Videoya karşınızdayım. Şimdi sesim ne kadar geliyor bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi sesim ne kadar geliyor? <laughs> E, şu an sesim geliyor değil mi? Evet, şu an sesim geliyor değil mi? Şu anki sesim geliyor mu? Gelmiyor mu? Geri mi gidiyor? Neyse ya da bir dakika arkadaşlar. <laughs> Tamam. Abi buradan daha iyi duyuyorsunuz sesimi. Haydi bakalım başlayalım. Bu arada bunu bedava verdiler. Şu mister Beast, altın mister Beast'i. Bugün Stumble Guys oynayacağız. Haydi bakalım. Normalde hiç oynadığım bir oyun değil. kırk altı saniye olmuş. Hangi harita çekti? Çıktı. Ben bu haritayı abi çok iyi oynarım. Zaten benim de en sevdiğim haritalardan biri bu arkadaşlar. Dedikten sonra elenme gelen, elendikten sonra gelen pişmanlık hissi olur ya. Yes, kazandım. Havada yürüyor benim kar- karakter. Bu arada haberiniz olsun, benim oyuncu adım R G K T G S. Eski Roblox adıma çok benziyor. Eski demeyeyim de son Roblox hesabıma çok benziyor. Roblox sildim bu arada. Zaten ben YouTube'a başladım ben. Ben oyun videoları çekmeden önce neyse uzun hikaye. Evet, şey, şekil kül geliyormuş. Geç bakayım oğlum. Yok yok size sigara falan. Uçuyor yıldızlara müttefer bayar armanen. Baba nerede çarşafın yok etti dediler beni dermanı. Yani şu an sadece beş kişi elenmiş. İyi eğlenmeler dostlarım. Lan! Son anda ciglera. Oy! Oy! Ha! Ah! Ben bu oyunda bu arada iki kez şampiyon oldum. Aynen kanka, şampiyon aynen kanka. Yakında bu arada arkadaşlar şey videosu gelebilir. Sahte FIFA mob. Ben oyunda bayağı geliştim. Ay yine aynı harita geldi. Ana. Oha, bir sürü altın mister Beast var lan. Altın mister Beast ordusu. Evet mister Beast bu videoyu görürse. Gerçi adam, koskoca adam ne, nasıl görsün ki bu videoyu? Ay, ay, ay. Uy. <laughs> Gördünüz mü? Küçücük delikten geçtim.
Evet, devam edelim. Şu an on altı kişi elenmesi gerekiyormuş. Yes! Lan benim karakter nereye gitti lan? Evet şu an Evet şu an düşüyor herkes. Aha ya kazandık. Sırada ne var abicim? Aha bu çıktı. Aga bu basit ya. Çok basit abi bu. Dedikten sonra yenilince gelen pişmanlık hissi. Bunlar sadece etrafı fırlatıyor ya. Bilmeyenler için dedim. Ya da size musallat oluyor, cukallat oluyor. Ama abi zor. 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 Uy, havada. Neyse devam edelim. Altı mister Beast'imiz ile. Ah, mister Beast haritası gördüm daha demin. Kasım'ım. Evet, bu harita da çok basit abi. Ne atıyorlar şimdi bize bunlar? Ne attıklarına bağlı bu arada. He, balina kılçıkları atıyorlarsa zor abi. Aga be. Hem de ilk elenen olduk ya. Bali, o balık kıl, kılçığı atınca çok zor oluyor abi. Devam edelim. Evet abi başlayalım. Evet, mister Beast, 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 mister Evet, Feastables bölümüne geldik.
Oğlum çok basit lan bu harita. Dedikten sonra Eren Göktuğ. <laughs> Devam ki. Şu an hala on altıda sıfır. on altı. Yes. Yes. İleri attı beni. Dostum bu mükemmel. Ha şu adamdan önce gidiyorum. Evet kazandık, şimdi bunu izliyorum. Dostum çok şanslısın. Başka kişi. Ha bu var. F C. Ha dostum sen neredesin? Sen hala ilk Feastables bölümünde misin? Allah rahmet eylesin dostum. Evet gitti. Oğlum altın mister Beast oldu. Ordusu kurduk lan. Ha arkada da bir tane mister Beast kalkanlı biri var. Bu oyun mister Beast ele geçirmiş bu oyunu. Aha topçuklardan kaçarak buraya gelmeye çalışıyoruz. Hadi başlay başlıyoruz. Evet Ferrari gibi drift at. Oy drift ata ata ata. Tamam bedava. Uy. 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 Aha geçtik. Ne? Ya benim şansıma tüküreyim ya. Yemin ederim ben. Şansıma tüküreyim abi. İnşallah elektrikler gitmemiştir. Çünkü şu an benim oda kapalıydı. Işık kapalı ve annem daha demin odaya geldi. İnşallah annem kapatmıştır. Devam ki. Ya böyle öldürme sebebi mi olur amına? Dostum nereye fırlatıyorsun beni?
İşe yaramaz dostum. <laughs> Kenardan geçiş işareti hareketini gördünüz mü? Uzaylı kardeş. Kardeş. Uzaylı. Dominik iki. Önünde bir aşçı var. Evet, şu an korkunç sokak, sokaklardan ilerlerken bu bana eşin sezonunu anımsatmadı mı diye anımsatmadı demeyeyim. Brawl Stars'a oynayan agaların gözü yaşlı. Oğlum ben diğer taraftan git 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 gideceğim. Lan. <laughs> Lan. Oğlum sen nasıl bir şerefsiz oyuncusun lan? Yürütüyor beni. Ana! Ana! Ayrıl. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sonuna geldik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Hadi bay bay.